Bu iş beni çok ağlattı. Çok. Bu durum beni çok ağlatıyor. Gerçekten nasıl gözüktüğümü bilmiyorum ama. Neyse kapatıyorum. Oksijen almam gerekiyor. Herkese merhaba, yeni günümüze ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Saat 12. Ben bugün futbola Yiğit'i ben götürdüm. Murat uyumak istedi. Yarın da ben uyuyacağım. Allah'ın izniyle o götürecek. Hala uyuyor Murat. Yiğit gelir gelmez hemen duşa girdi. Kızlar içeride kahvaltı yapıyorlar. Ben de hızlıca güne başlamak istedim. Çünkü zaten erken kalktığım için, bir oruçlu olduğum için kahvaltı problemim de yok. Oruçlu olduğumda böyle hafta sonu iki yetişkin evde sadece çocuklar yesin. Senin kahvaltı problemin olmadığı için böyle işler çok hızlı ilerliyor. Çünkü biz kahvaltı sofrasına hafta sonu oturduk mu çok uzun kalıyoruz. Böyle ben ağırlık çöküyor işte toplamaktan üşeniyorum falan derken böyle işler güçler daha böyle aksak ve daha böyle yavaş ilerliyor ama Ramazan'da öyle değil, daha böyle hızlı ilerliyor, bilmiyorum. Sabah çok bereketli oluyor. Şimdi dünden katlanmış çamaşırlar var. Bir dünya onlar yerine yerleşecek. Halen daha makinede kurutmada çamaşırlar var. Makinede çamaşırlar var. Bütün nevresim takımları, çocukların bütün nevresim takımları değişecek. Şöyle kargaşa o biçim. Yiğit'inki değişecek. Duru'nunki değişecek. Nehir'inki değişecek. Hepsini nevresim takımına değiştireceğim. Hızlıca küçük odadan, yani çocukların odasından toplamaya başlayacağım. Sonra böyle blok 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 eve doğru, salona doğru geçeceğim. Böyle bir hızlı bir süpürme yaparım. Onun dışında bir planım yok. Ama nevresim takımlarını kendim bizimkini değiştirmiştim. Şimdi çocuklarınkini değiştireyim. Çocukların ama yastık kılıflarını neredeyse her gün, olmazsa bir gün yıkıyorum, bir gün yıkamıyorum. Yastık kılıflarını çok sık yıkıyorum. Kendi yastık kılıflarımı da dahil. Ama nevresim takımlarında işte böyle sanırım 3 haftada bir falan değiştiriyorum. Yani bazen böyle çok temiz kullanırsak, çünkü silkeliyorum onları ben, 4 haftayı da bulduğu oluyor. Çocuklar çünkü temiz giriyorlar yatağa, temiz çıkıyorlar. Yatakların üzerinde şeyleri var, koruyucu pikeleri var. Olmadığı zaman daha sık yıkıyorum. Olduğu zaman benim için daha uzun gidiyor. Uzun lafın kısası. Bu akşam bir de iftara misafirimiz var. Amcamlar gelecekler. Bu kadar, başka bir şey yok. Hızlıca başlayayım. Günümüzü açmış olayım. Çekimini yapmış olayım. Yani Yiğit'in pijamaları da futbollu. Futbol toplu. Nevresim takımı futbol toplu falan fistan, böyle tam bir futbol aşığı şeklinde devam ediyoruz.
Yiğitimin nevresimi, Nehirimin nevresimi, tam bir bahar. Çiçekler açmış aynı onun gibi. Çok güzel bir deseni var. Bu da Duru kuşumun. Şimdi Nehir'in yatağını ittireyim, kapatayım. Duru'nunkini öyle geçireceğim. Bu nevresim takımlarının üçü de Ikea. Çıkarttıklarım da tamamı Ikea'ydı. Taktıklarım da tamamen Ikea. Üstleri kapanacak. Müziksiz hiçbir şey yapamadığım için. Şimdi Yiğit kuzeninin yanına gitti az önce. Ödevlerini yaptı. Oyun oynamaya Ömer'in yanına. Zaten annemle aynı apartmandalar. Duru ile Nehir anneannelerine gitti. Anneannesi dondurma alacakmış Nehir'e. Ben de orada tabii böyle dağıldığıma bakmayın. Kamerayı düzenleyeyim. Bütün evi süpürdüm. Bunu zaten çok yayınladığım için biliyorsunuz. Niye odaklamıyor ya? Bütün evi süpürdüm. Ve o kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Yani çamaşırları katladım. Evi süpürdüm. Bir de toz aldım. Yani şuraların falan tozlarını aldım. Odaları süpürdüm. Çocukların odasının nevresimini değiştirdim. Şöyle.
Neresinden değiştirdim. Pikelerini silkeledim. Ve Murat şimdi markette. Murat'la birlikte akşam yemeğine, iftar davetine amcamlar gelecek demiştim herhalde. Onun için mutfağa geçtik. Murat ana yemeği yaptı. Kendi spesiyeli. Nerede? Şurada sardı onu. Şöyle piştikten sonra görürsünüz. O çekemedim o yaptığı için. Orada ben de işte evi süpürdüm. Böyle sarma, içinde böyle kıymalı bir iç harcı var. Onunla birlikte şöyle lavaşa sarılmış fırında bir yemek olacak. Ana yemeğimiz hazır. Şeylerimiz var. Ana yemeğimiz hazır. Sevdiğimiz bir yerden mezelerimizi aldık. Mezelerimiz var. Ben istiridye mantarı hazırladım şöyle pişecek. Soğanlı. Mercimek çorbası pişiyor. Şimdi bir salata yapacağım. Böyle kırmızı soğanlı, sadece kırmızı soğan, küçük domates, çeri domates ya da şeker domates diyelim ona. Ceviz ve maydanoz olan bir salata yapacağım. Dediğim gibi sevdiğimiz bir yerden mezelerimiz var. Ana yemeğimiz var. Başka bir şey yapacak mıyız? Bu kadar. Bir de içeceklerimiz var. Bu kadar. Menümüz böyle. Şimdi soğanları kesiyorum. Dediğim gibi Murat söyledim bilmiyorum. Murat yemeğin, ana yemeğin aşçısı Murat. Gerçekten onu geçen gün de yapmıştı bize. Çok beğendik. Böyle bir iç harcı hazırlıyor. Sanki bir kebap içi gibi. Kıymalı böyle kapya biberli, yeşil biberli güzel bir harç hazırlıyor. Onu iyice yoğuruyor. Sonra onları lavaşın arasına sarıyor. Üzerine de böyle süzme yoğurt ve salçalı bir sos gezdiriliyor. Ama içerisine koyduğu baharatların ne olduğunu bilmiyorum. Ama muhteşem bir tadı oluyor. Mutfak biraz karışık gözüküyordur zaten. Toparlarım buraları. Muhteşem bir şey oluyor. Ben bayıldım yediğimde. İçi dediğim gibi böyle biraz kebap içi hazırlarmış gibi. Çok benziyor kebaba iç malzemesi. Böyle çok böyle tencere tencere yemeklerimiz yok. Ama şık bir sofra kurmayı hedefliyoruz. Zaten amcamlar da yabancı değiller. Yani her halimizle bizi bilen, tanıyan insanlar. Çocuklar akşam yemeğe gelmeyecek muhtemelen. Yiğit o yemeği çok sevmişti. İstersen gel dedim. Ama büyük ihtimalle kuzeniyle geçirmek isteyecek. Belki Nehir gelir. Bilmiyorum artık, o gidişata bağlı. Belki de sadece yetişkinler oluruz İftarda. Bakalım yani. Öyle bir güncelleme yapmak istedim. Ben de bu salatalarda kırmızı soğana bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Yani işte maydanoz ve domatesle karıştığında şu an açlıktandır bilmiyorum ama <laughs> yani böyle işte suyuna böyle zeytinyağlı tabii ki. Suyuna böyle ekmeği bandır bandır ye. Hatta ekmek kızartıp o ekmekle muhteşem bir tat oluyor. Güzel de olacağını tahmin ediyorum.
Soframızın inşallah Allah nasip kısmet ederse. Önemli olan zaten bir arada olmak. Yani öyle çok dediğim gibi tencere tencere yemekler yapıp şey yapmaya gerek yok. İnsan gerçekten bir çorba içiyor. Bu çok klasik bir laf ama hepiniz yani biliyorsunuz. İnsan bir çorba içiyor, tamam. Tıkanıyor. Murat ne alacak? Pastırma alacak marketten. Söylemesi ayıp. Benim canım biraz hani böyle seviyorum öyle açmayı. Hurma, pastırma falan böyle hani sofrada olmasını. Bir de çöp poşetimiz bitmiş. Çöp poşeti alacak. Böyle yani. Ah, gözüm yaşardı. Yemekte muhtemelen çekemem. Çünkü gerçekten insanın evde misafir olunca çekmesi çok zor oluyor. Belki önden bir sofrayı çekerim. O kadar. Ay. Bu iş beni çok ağlattı. Çok. Bu durum beni çok ağlatıyor. Gerçekten nasıl gözüktüğümü bilmiyorum ama. Neyse kapatıyorum. Oksijen almam gerekiyor. Bilemedim ki. Ortaya çeksek daha güzel durmaz mı?
Ne gerek yok. Şey yaparsak orada,
Bilmiyorum.
alırsak burada.
Bunun ağzını kapatayım, buzdolabına koyayım. Ama hani öbürü daha böyle ortada ışığın tam altında ya, daha güçlü ışıkta. Şunu ne olur ne olmaz. Ne yapacak bunlar? Tereyağı var.
Sana ne lazım şimdi?
Bana biraz işte çorbaya koyacağım tereyağı. Yavaş Murat. Elini kesersin. O çok sert.
Ne kadar?
Ya işte onun bir tane daha.
Yeter. Yeter mi?
Git.
Bir hoca fetva verdi diyor. Diyor ki yemek yapıyorsunuz diyor. İşte misafiriniz gelecek, oruçlusunuz. Yemeğin tadına tuzuna bakabiliyorsunuz diyor dilinizin ucuyla. Orucunuz bozulmuyor diyor.
Biliyorum. Tel ızgaranın üstüne yapıyorsun.
Ha. Yağlı kağıtla.
Aynen bu şekilde.
Bilmiyorum ama.
Nereye yapacağım?
Yağlı kağıt.
Yok, niye?
Ne bileyim ben ya biraz.
Bu da diyorum diğeri kadar güzel olacak mı acaba?
Olur olur, niye olmasın?
Niye kesmiş mi?
Hı. Bir tarifi olmayacak ama.
Hadi çabuk yağ koyacağım üstüne çünkü yani.
Ay başım döndü.
Şöyle parça parça yağlar koyacağım üstüne.
Çok güzel gözüküyor. İçi böyle aynı kebap iç harcına benziyor. Çok benzer. Tad olarak da benzer. Ama iyice yoğruluyor. Ve böyle lavaşa. Ama böyle market lavaşları o sert lavaşları değil. Daha böyle yumuşak lavaşlara sarılıyor. Üzerine de böyle. Aa, maydanoz. Maydanoz tekrar keseceğiz. Üzerine koymak için.
Aha.
Üzerine de böyle işte salçalı sos. Süzme yoğurt gibi böyle pürüzsüz bir yoğurt. Normal yoğurt da olabilir. Ve maydanoz. Buna salata koyacağım. Şunlara mezeleri koyacağım. Şunlara hurmaları koyacağım. Şuna da mantarı koyacağım.